In Turkish. Evet, son final kaldı. Çok zor maç için bekliyoruz. Kayseri son maçlar iyi oynadı. İyi takım ama biz kazanacak istiyoruz. Bizim hedef üçüncü pozisyon ve Avrupa ve umarım bu yapabiliriz.
Olarak farkında değiliz.
Yeah, I don't think we even realize ourselves how good of a season we've done so far and how well we did.
Ne kadar büyük bir başarı elde ettiğimizin tam olarak farkında değiliz. Evet, belki lig bittikten sonra bunu tamamen farkına varacağız ama son bir adım kaldı.
But yeah, we need to make one last step. We've been in a third place for a long time, and one last step to keep it and make this historic season with a good ending.
Son bir adım ve biz onu gerçekleştirecek olursak tarih yazmış olacağız. Sadece bir maç kaldı.
Here we are. I don't know if I expect it.
Sonuç olarak tabii şunu da biliyorduk.
It's hard to say, but we knew last season the goal was to stay in the league, and then probably if we could make a transfer, we would set bigger goals for this season.
Geçen seneden birbirimizi tanıyan bir oyuncu grubuna sahibiz. Sezon başında elbette ki bir transfer yasağımız olmasaydı belki transferler yaptıktan sonra farklı hedefler konulabilirdi.
But with the transfer ban, and we had to stay, same team as we were fighting for the staying in the league last season.
Ama transfer yasağımız olduğu için ligde kalmak gibi bir hedef belirlemiştik.
No one expected anything more from us.
Elbette ki böyle bir başarıyı kimse bizden beklemiyordu.
But
Hatta ben şahsen açıkçası takımdan beklentim geçen sene olduğu gibi çok fazla acı çekmek istemiyordum bu sezonda.
yeah, to be honest, before the season, in my aim was to have a calmer season than the last one, not to be down there and fighting every game to survive.
Ligin alt sıralarında bulunmak istemiyorduk. Bu sebepten dolayı da daha iyi bir performans göstermek istemiştik bu sezon.
And yeah, even I couldn't imagine a season like this.
Tabii bu kadar büyük bir başarı hayal ediyor muydum?
I knew we have quality, quality players, but everything went well.
Kesinlikle hayal etmiyordum ama şunu da net bir şekilde söyleyebilirim.
We put together amazing performances and showed a great team spirit, and here we are.
Çok kaliteli oyuncularımız var ve takım ruhuyla inanılmaz bir performans gösterdik sezon boyunca.